Selamlar, hoş geldiniz. Ben Yasin ve bugün günlerden on dört Kasım Pazartesi ve bugün size kısaca neler yaptığımı göstereceğim. Hocam hızlıca başlıyoruz. Bugün çok enerjiyim ve çok baya baya şey yaptık yine. Bugün DEHŞET'ÜL VAHŞET bir gündü. Bak bugün analitikle birlikte başladım. Analitiğe sıfırdan başladım şöyle. Analitikte e, eğime kadar geldim. Eğimden sonrasını yapmadım çünkü oraya geçmedik. Böyle güzelce bunu bitirdim. Karekökü buradan paketledik. Sonrasında birey yayınlarından analitiğe geçtim. Analitikte de burada yine başladım. Şöyle hızlıca gösteriyorum size ve buradan da çok güzel sorular çözdüm ve buradan da eğime kadar geldim. Bunu da böylece bitirdim ve bunlar bayağı bir saat sürdü bu arada. Şu an çok hızlı gösteriyorum. İçimi, içim şu an çok kötü oldu. Analitiğe önce R M'den birkaç tane videosunu izledim. Sonra da burada Matematiğin Güler Yüzü'nden ilk videosunu izledim. R M'yi ben genelde izlemeyen biriyim. Sadece bu seferlik de analitiğe bir temel atmak için izledim. Yoksa izlemiyorum dediğim gibi. Onu da bir söyleyeyim dedim yani. <laughs> Sonrasında burada biyolojiye geçtim. Biyolojide burada çıkardığım notlarım vardı. Okuldaki notlarım vardı. Bunu şöyle alayım. Biyolojide e, destek ve hareket sistemini tamamen bitirdim burada. Şöyle göstereyim. Şöyle kemik çeşitleri, işte yapısı falan filan, bunları tamamen şöyle. Bu arada şuradaki testi yapamadım. Burada kasın enerjisini anlamadım. Bunu okulda dinleyeceğim. Ve şöyle etkinlikleri de bitirdim. Şu etkinliği yazacak hiç şeyim kalmadı, enerjim kalmadı ya. Niye yazayım ki yani? Niye yazayım tanımlarını? Biyolojide destek ve hareket sistemi tamamen bitmiş oldu. Destek ve hareket sisteminin videolarını da Selin Hoca'dan izlemiştim. Burada dört tane destek ve hareket sistemi videosunu izledim. Ve sonrasında burada paragrafın taktiklerini çıkardım. Burada on tane paragraf taktiğini aldım. Onu da Rüştü Hoca'dan izledim. Burada zaten bu video dokuz nokta sekiz milyon izlenmiş. Yani <laughs> bütün rakiplerim almış zaten bu taktikleri. Allah razı olsun hocam. Taktikleri aldığım gibi de paragrafın ritminden burada bugün altı tane test çözdüm. Bunların hepsini size şöyle gösteriyorum. altı testi böylece paketledik. Bu arada şurada bir anlamadığım bir garip bir soru var. Yani bir kafam, beynim durdu, bilmiyorum neden yanlış yaptım ama böylece paragrafımızı da bugünlük bitirmiş olduk. Son olarak da bugün Kenan Kara ile Geometri kitabında geometride, analitik geometrideydim. Analitik geometride şöyle ay, sayfalar yırtılmış bu arada. Şunları hallettim. İki tane videosunu izleyebildim. Yarın kalan bu üç videoyu da izleyeceğim ve yeni nesil soruların içinden geçeceğim hocam. Kenan Kara ile Geometri'de bu şekildeydi bugün. Bu hafta parçalama listemize gelelim. Böylece analitiği bitirmiş oldum. Destek ve hareket sistemi de bitti. Şurada atışlar ve gazlara yarın geçmeyi düşünüyorum. Buradan on dört testimiz kaldı dediğim gibi. Performanslar bu arada ben size söylemeyeceğim. Büyük ihtimal yarın bütün performansları da bitireceğim. Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım yarın daha güzel bir gün olacak ve yarın çok daha fazla çalışacağımı düşünüyorum. Bu arada ben size söylemeyi unuttum. Çarşamba ve Perşembe günü ben tatile gideceğim. O yüzden size iki gün boyunca video çekemeyeceğim. Cuma günü geldiğim gibi testlere geçeceğim.
Umarım cuma günü akşamı size videoyu yetiştirebilirim. bin abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen abone olun çünkü bu kanalın size zaten bir zararı yok hocam, biliyorsun. O zaman herkese iyi çalışmalar, iyi basmalar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın. Bye.